Çıtır patatesler için 5 basit yöntem. Patates yerin altında yetişen, patlıcangiller familyasından gelen bir sebzedir. Dünyadaki önemli besin kaynakları arasında baş sıralarda yer alan patates, B ve C vitamini bakımından oldukça sağlıklıdır. Tam bir potasyum deposu olan patates, cilt sağlığından kansere, kalp sağlığından strese, sindirim sisteminden kemik sağlığına kadar sayısız faydası bulunan bir sebzedir. Türk mutfaklarında da çok fazla kullanılan ve birçok yemek çeşidi olan patates, özellikle kahvaltılarda ve ara öğünlerde tüketilen kızartmasıyla meşhurdur. Dilimlenmiş patatesin kızgın yağda kızartılmasıyla yapılan bu tarif, küçük büyük demeden herkesin sevdiği lezzetler arasında yer alır. Ancak dışı çıtır, içi ise yumuşak ve ağızda dağılan bir patates kızartması yapmak oldukça marifet ister. Fast food restoranlardaki patatesleri unutturacak en güzel patates kızartmalarını hazırlamak istiyorsanız bu videoda size farklı yöntemler sunuyoruz. İzlemeye devam edin. İşte çıtır patatesler için 5 basit yöntem. 1. Patatesleri doğrayın ve 1 saat su içinde bekletin. Arada sırada nişastası çıkması için karıştırın. Yağı tavanıza koyup kızdırın. Patatesleri süzgeçte süzüp kağıt ya da mutfak havlusu ile kurulayın. Kızgın yağ patateslerinizi atın. 5-6 dakika sonra patatesleri yağdan çıkartın. Patatesleri bir kenarda 5 ile 10 dakika arasında beklettikten sonra ocaktaki yağın altını tekrar açın. Yağ iyice kızdıktan sonra bekleyen ve soğuyan patatesleri tekrar yağa atın. Kızarmasına yakın yağ tuz eklemeyi unutmayın. Patatesler istediğiniz renge gelince yağdan alın. Bu şekilde patatesinizi kızartırsanız dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık olacaktır. Patateslerinizin çıtır çıtır olması için uygulayabileceğiniz ikinci yöntem patatesleri doğradıktan sonra soğuk suyun içinde 15 ile 20 dakika bekletmektir. Daha sonra suyun içine 2 damla sirke damlatın. Ardından kızartmaya başlayın. Patatesler kızardığında tam istediğiniz gibi olduğunu göreceksiniz. Patateslerin çıtır çıtır olmasına yardım edecek bir diğer yöntem ise soda ve tuzu karıştırmaktır. Bu karışımın içine patatesleri atın ve 30 dakika bekletin. Bu sürenin ardından patatesleri suyun içinden çıkartın ve kızartmaya başlayın. Patates kızartırken çıtır çıtır olmasını sağlayan en kolay yöntemlerden biri patatesleri dondurmaktır. Patatesleri dilimledikten sonra dondurucuya atın ve donmalarını bekleyin. Daha sonra bol yağın içinde kızartın. Patatesleri kızartacaksanız yıkadıktan sonra mutlaka kağıt havlu yardımı ile kurulayın. Bu basit yöntem bile patateslerinizin çıtır çıtır olması için etkili olacaktır.